Buyurun Işıl Hanım.
Gel bir sencim gel. Yaklaş. Müştemilatta durumlar nasıl?
Ee, şey, pek bir bilgim yok.
Öyle mi? Nedenini öğrenebilir miyim?
Ee, evin işleriyle ilgileniyordum ya.
Ah canım, kıyamam ya. Kusura bakma o zaman.
Şey, efendim.
Sencim, orası da evin bir parçası. Üstelik orada Mustafa kalıyor. Ondan ne kadar haz etmediğimi anlatmama gerek var mı? Zira senin her şeyden haberin olur.
Tabii efendim.
Bak, önceliğin orası olacak. Bu evde bir sürü personel var. İşlerle onlara ilgilenir, ilgilenmese de hiç problem yok. Anladın mı?
Hı hı.
Sen sık sık Mustafa'yı ziyaret edeceksin. Onu kontrol edeceksin. Kuş uçsa benim haberim olacak.
Tamam, tamam yaparım efendim. Yaparım tabii ama şey...
Ney?
Yani Mustafa Bey rahatsız olmasın.
Mustafa Bey'i rahatsız etmeden yaparsın ne yapacaksan o zaman. Orada olanlar her şeyden daha önemli. Anlatabiliyor muyum? Bak, kiminle konuşuyor, o eve kim girip çıkıyor hepsini bileceğim.
Tamam efendim, merak etmeyin.
Mustafa'yı göz hapsine al. Benden başka kimseye de tek kelime etme. Çıkabilirsin.
Hayırdır ya? Bu surat ne?
Sabah sabah ilk azarımı işittim.
Işıl Hanım mı?
Hmm.
Ne istiyormuş?
Sık sık müştemilata bakmamı söyledi.
Ya haklı bir sen. Allah aşkına sana anlattık Mustafa'nın durumunu. Biliyorsun her şeyi.
İşte o yüzden yanına yakına yaklaşmak istemiyorum. Korkuyorum ben ondan.
Ya ne korkması Allah aşkına ya.
O adamda bir tuhaflık var Zülkar.
Allah Allah. Ya bir ton elektrik verdiler adama. Sana bana verseler bizde de tuhaflık olurdu.
Hasta olduğunu biliyorum, öyle değil.
Nasıl kız? Korkutma beni.
Ya sanki hepimizden akıllı o da bunu gizliyor gibi. Ya yine delirmek için uygun zamanı kolluyor sanki.
<laughs> Ya Allah aşkına. Bak garip kuraba diziler izliyorsun, garip garip şeyler yapıyorsun, bırak. Vallahi korkutuyorsun beni ya. İzleme artık. Mustafa garibanın teki, kimseye zararı dokunmaz. <laughs>
Ay zaten korksam ne olacak emir büyük yerden.
E ne güzel işte. Bakıver. Ne olacak ya, korkma. Hem bak Nilay'ın da hoşuna gider bir sen.
Bakacağız artık. Aman sen sakın kimseye bir şey söyleme ha. Işıl'ın başında boza pişirmesin.
<laughs> Sen merak etme.
İyi.
Mustafa'dan korkuyor ya.
Elif hadi neredesiniz? Hadi. Geç kaldık kahvaltıya, hazırla. Daha ince doğru onları.
Hayırlı sabahlar Nilay.
Hayırlı sabahlar. Ev halkı ayaklanmadan seni bir göreyim istedim.
Hadi gel içeri. Gel.
Bu sana.
Aa, ne bu?
Aç bakalım. Ayrı evlerdeyiz. Dert oldu içime. Özledikçe bakarsın. Mustafa'm. Duygulandın mı sen?
Yok ya öyle mutluluktan.
Kıyamam ben sana.
Çok teşekkür ederim Nilay. Allah razı olsun.
Bir şey değil. Hadi koy şöyle baş köşeye. Aa, bu kim? Dur, dur ben bakarım. Hayırlı sabahlar abla.
Selamünaleyküm.
Buyur.
Abiciğim.
Canım, hoş geldin. Ay.
Canım benim.
Gel otur gel.
Hayırdır abla, sabah sabah firaz mı yutmadı sana?
Hadi kızım zevzeklik etme sen.
Aman abla, sana şaka da yapılmıyor.
Abimi görmeye geldim. Eksik gediği var mı? Nasılsın? İyi misin? Memnun musun?
Hamdolsun kızım, iyiyim, merak etme sen.
Siz oturun o zaman, ben Abdullah'ıma bakayım. Ya zaten ev halkı da kalkar. E bu arada kahvaltı ettin mi abla?
Yok etmedim.
İyi o zaman beraber ederiz. on beş dakika sonra kahvaltıda görüşürüz.
Tamam hadi. Abi nasılsın? Eksiğin gediğin var mı? Söyle.
İyiyim kızım, iyiyim, merak etme. Her şeyim var tamam. Bir de benden konuşmayalım artık. Hiçbir şey konuşamadık zaten. Firaz'la aran nasıl?
İyi. Yani çok şükür artık iyi. Ee, biraz sallandık abi, biz de toparladık.
Ne oluyor kızım, yoksa annesi mi kötü davranıyor sana?
Yok ya işte her ailede olan şeyler. Sen takılma.
Ya bence tez zamanda taşınma evden. Artık kimse ailesiyle yaşamamalı bu devirde. Ya bakma ben hastayım diye burada duruyorum.
Söyleme şöyle bak, vallahi beni üzüyorsun ya. Sen hasta falan değilsin. Fatih de burada kalıyor.
Onun derdi başka, onu boş ver.
Neymiş onun derdi?
O patronculuk oynamayı seviyor. E bu kadar kalabalık olması kime hava atacak?
Ya abi ya.
Zaten bir hastaneye girdim çıktım. Küçük Abdullah İnal olmuş.
Sus. Duymasın vallahi yer bize.
Bir şey olmaz. Hadi gel kahvaltıya gidelim.
Efendim, şirkette gözler sizi arıyor.
Yine bir sorun mu var?
Sorun yok çok şükür. İdare ediyoruz. Ama sizin varlığınız bir başkaydı.
Fatih halleder. Yanılıyor muyum?
Estağfurullah efendim. Fatih canını dişine taktı. Kendini işine adadı.
Ee, o zaman?
Efendim, Fatih çalışıyor elbette. Çok da gayretli. Ama bazen çok fazla hırslı davranıyor. Kim haklı, kim haksız ayırmadan sadece bitmeli olmalı diyor.
İşte bu yüzden bir masada hem gençler hem yaşlılar oturmalıdır. Gençler hızlıdır, yaşlılar da yol gösterir. Sadece hız yaparsan duvara çarparsın. Sadece yöne bakarsan da yerinde sayarsın.
Doğru söylüyorsunuz.
Ben seni bugün Mustafa için çağırdım.
Buyurun.
Çok şükür evladım evine döndü.
Çok şükür.
Şimdi sen e, ona bir özel hesap açtır. Bir de kredi kartı çıkarttır, ihtiyaçlarını oradan karşılasın. Ona öyle davran ki bir problemi olduğu zaman ilk seni arasın. Yanında, yakınında, arkasında destek olduğunu fark ettir.
Anladım efendim. O iş bende.
Oğlum üzülmesin. Ne istiyorsa olsun.
Merak etmeyin.